Dün yine insanlar meydanlardaydı. Yani seçim bölgelerinde propaganda çalışması yapan siyasetçileri dinlemek üzere meydanlara gittiler ve tabii ki orada seçim konuşmaları yapıldı. Seçim propagandası devam etti. Cumhurbaşkanı'ndan başlayalım. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün Denizli'de mitingi vardı. Orada vatandaşlara hitap etti ama çok uzunca bir süredir yaptığı gibi icraatını anlatmanın ötesinde muhalefeti karalamaya, muhalefetin sözlerini karalamaya ve muhalefete ağır bir şekilde yüklenmeye, muhalefete ağır ithamlarla yüklenmeye çalıştı. Denizli'de 29 Ekim Bulvarı'nda düzenlenen mitingde konuştu ve dedi ki sizlerle şimdi çifte bayram yapıyoruz. 14 Mayıs'ı sizler silme götüreceksiniz AK Parti ile diye bir vaatte bulundu. Altılı masadan söz etti. Onların yedili masa haline geldiğini söyledi. Hiç gerçeklerle alakası olmadığı halde HDP'nin de bu masada yer aldığı gibi bir imada bulundu ve dedi ki birlikte PKK ve FETÖ yöneticileri de bu isme destek vermek için saklandıkları inlerden başlarını çıkarmaya başladılar. Cudi, Gabar, Tendürek, Besler Deresi'nden artık İHA, SİHA akıncılarımızın onları o inlerde bombalamasına tahammül edemediler. Şimdi ne diyorlar? Gelince bu İHA'ları, SİHA'ları, akıncıları satacaklarmış. Hiç kimse böyle bir şey söylemedi. Hiç kimse böyle bir şey söylemedi. Kemal Kılıçdaroğlu başta olmak üzere muhalefet ittifakındaki hiçbir partinin ağzından biz iktidara gelince bu İHA'ları, SİHA'ları, akıncıları satacağız demedi. Bu koskocaman bir yalan. İnsan kürsüye çıkıp da bunca insanın gözünün içine baka baka böylesine bir yalanı nasıl söyleyebilir? İnsanın aklı almıyor. Bir yerden bir laf bulun. Deyin ki Kemal Kılıçdaroğlu ya da Meral Akşener, biz iktidara geldiğimizde İHA'ları, SİHA'ları, akıncıları satacağız. Böyle bir şey söylemedi kimse. Nereden çıkartıyorsunuz Recep Bey bunu? Nereden çıkartıyorsunuz? Söyledikleri laf şu. Millet aç açıkta, perperişan, ekonominin hali bu şekildeyken siz saraya, yani kendinize, yani şahsınıza, bir avuç hükümet elitine hizmet etmek üzere tam 16 adet VIP uçağını niye satın aldınız? Bu büyük bir israftır. Sizin emrinizdeki araç filosu büyük bir israftır. Biz başta o uçaklar olmak üzere bütün o gereksiz araç filosunu satacağız ya da gereksiz olan miktarını satacağız dediler. İHA'yı, SİHA'yı, akıncıları satmaktan kim söz etti? Yok öyle bir şey. Nasıl söyleyebiliyorsunuz böylesine gerçeklerle alakası olmayan bir lafı?
Pes yahu, gerçekten pes. İHA'ları, SİHA'ları, akıncıları satacaklarmış. Yani niye satacaklarmış? PKK'lı teröristlerin bombalanmasına tahammül edemiyorlarmış. Katmerli bir yalan yani bir de. Katmerli bir yalan. PKK'lı teröristlerin bombalanmasına niye tahammül edemesin muhalefet partileri? Niye tahammül edemesin? Teröristin bombalanması herkesin yüreğini soğutur. Çünkü onca şehit verdiğimiz bir toprakta, bir coğrafyada teröristlerin tümüyle ortadan kalkması, onların bombalanması filan herkesin arzu ettiği ve alkışladığı bir şey. Kim size teröristlere karşı operasyon yapmayın dedi. Geleceklermiş de İHA'ları, SİHA'ları satacaklarmış. Olacak şey. Hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın önüne bunu birisi yazıp verdiğinde normal koşullarda efendim bunlar işte Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener filan bunlar İHA'ları satacaklarmış diye bir enformasyon getirdiğinde yahu emin misiniz böyle bir şeyi nasıl söyleyebilirler? Bir dakika bana onun bir konuşma bandını getirin filan demesi lazım. Ama kafa hangi kafa biliyor musunuz? Camide içki içtiler diyen kafa. Kafa hangi kafa biliyor musunuz? Kabataş'ta benim başörtülü bacıma saldırdılar, üzerine pislediler. Bebek arabasını oradan oraya attılar. Elimizde de kaseti var, cuma günü göstereceğiz diyen ve bilmem kaç bin cumadır onu gösteremeyen kafa. Yani yalana programlanmış bir kafa. O yüzden bunu da söyleyebiliyor. Ya da önüne getirdiklerinde böyle bir enformasyonu inanabiliyor. Yahu yazıktır. Hakikaten bu ülkeye yazıktır. İHA'yı, SİHA'yı satacağına inanan kafa gerçekten yazıktır denmeyi hak eden bir kafa. Devam etmiş Sayın Cumhurbaşkanı. Efendim işte uçak gemisi yaptı diyor. İşte TCG Anadolu uçak gemimiz. Yalan. Bu da yalan. Uçak gemisi değil. Uçak gemisine uçaklar yani savaş uçakları iner kalkar. O gemi savaş uçaklarının iniş kalkışına müsait bir gemi değil. Belli bir model yani dikine havalanıp inebilen işte bir uçak modeli var. O uçaklardan da bizde yok. F-35 alacaktık. Vermediler. O programın dışına ittiler. Bir de paramızın üzerine yattılar. Biz de böyle uçak gemisi alalım da onları kullanırız filan diye bir takım planlar yaptık. O uçak gemisi projesi rafa kalktı. Şimdi İHA'ların, SİHA'ların inebileceği evsafta, nitelikte bir gemi yapıldı. O gemiye de İHA'nın, SİHA'nın indiğini, kalktığını hala göremedik. Çünkü onu henüz test edebilmiş değiller. Teslim gününde bir tane SİHA vinçle daha önceden onun üzerine indirilmiş, o şekilde sergilendi. Şimdi Sirkeci'de de bilmiyorum o araç var mı üzerinde yok mu. Ama uçak gemisi değil.
Borda numarası L400. L denizcilik literatüründe, yani deniz harbi literatüründe landing ship, yani çıkarma gemisi kategorisidir. Dolayısıyla o gemiye TCG Anadolu'ya uçak gemisi demek koskoca bir yalandır. Yahu ayıp. Koskoca yetişkin insanlarsınız. Göz göre göre uçak gemisi olmayan bir şeye nasıl uçak gemisi diyorsunuz? Yani benim şu elimde tuttuğum alete elektrik süpürgesi demem gibi bir şey. Değil, kalem bu. Nasıl dersin? Uçak gemisi değil. Helikopterler iniyor kalkıyor. Bir de işte orada Kızıl Elma mı ne bir silahlı insansız hava aracı. Değil. İçinde de çıkarma araçları filan barındıran hangarlar var, şeyler var. Uçak gemisi değil. Sarayburnu'nda 30 bini aşkın insan ziyaret etmiş. 30 bini aşkın insan ziyaret edince uçak gemisi mi oluyor bir anda? Bir anda. Amerika'dan Avrupa'ya, ülkemize ve milletimize diz çöktüren emperyalistler Bay Bay Kemal'in yanında saf tuttu. Ya biz o emperyalistlerin kimin yanında saf tuttuğunu biliyoruz senelerdir. Siz iktidara gelirken o emperyalist dediğiniz ülkeler, ki emperyalist ülkelerdir onlar, sizin arkanızda aslanlar gibi saf tuttular. Sizi iktidara getirebilmek için olanca desteği verdiler. Hiçbir siyasi sıfatınız olmadığı halde, tekrar ediyorum, hiçbir siyasi sıfatınız ve makamınız olmadığı halde sizi Beyaz Saraylar'da, sizi Downing Street'lerde filan ağırladılar. Her türlü desteği size verdiler. İktidara geldiniz, her türlü siyasal ve maddi desteği size verdiler ve sizi 21 senedir iktidarda tuttular ve başarısız oldunuz. Şimdi muhtemeldir ki o emperyalist güçler ya da batılı güçler, dünyanın başka başat güçleri, ya belki de Türkiye'de iktidar değişecektir, bir bakalım bunlar ne yapıyor diye onlarla bir diyalog içine girmişlerdir. Bu emperyalist güçler işte şimdi onları destekliyor diye bu dili kullanmak yakışıyor mu? Koskoca bir devlet insanına. Efendim, depremde yıkılan şehirlerimizi en kısa sürede ayağa kaldırmak amacımız, İnşallah bu hedefe ulaşacağız diyor. Az önce konuştuğumuz mevzular, bir an önce orada konut projelerinin temel atma törenlerinden bahsetmek, hızla demokrasimizi geliştirmeye, yeni yatırımlarla kalkınmayı hızlandırmaya yönelik pek çok projemiz seçim beyannamemizde var diyor. Bir yerde sözü getirmiş kutsal değerlere. Aile bizim için kutsal diyor. Peki sonra şöyle devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi LGBT'leri besleyebilir diyor. Şimdi bu cümleyi böyle tek başına bir yerde yazılı görseniz CHP LGBT'leri besleyebilir. Bir evcil hayvandan ya da bir yaratıktan filan söz ediyor adeta. LGBT beslemek.
Bunlar herhalde böyle LGBT barınakları falan gibi projeleri de vardır ellerinde. LGBT'ler oraya toplanacak. CHP'liler de oraya yem, mama filan götürecekler. Ya insanın aklına böyle bir imaj oluşturuyorlar. Aşağılamaya bakar mısınız? Cinsel yönelimi farklı insanlardan böyle beslenecek şeyler filan gibi bahsediyor. Ya bu insana zerre kadar değer vermeyen bir kafanın, bir beynin ürünü bu laf. CHP LGBT'lileri besleyebilirmiş. CHP terör örgütünün parlamentodaki uzantısı HDP ile beraber bunlar LGBT'cidir diyor. Yani HDP'de böyle muteber olmayan bir yaratık, LGBT'ler de muteber olmayan bir yaratık. Hani HDP'de dediğin işte terörist, LGBT dediğin öyle işte beslenecek bir takım yaratıklar, canlı türleri falan filan. Aslında canlı diye de düşünmüyordur da onları böyle bir madde filan gibi düşünüyordur. Olacak şey değil. Bunlardan LGBT'ye aykırı bir söz duydunuz mu diyor. Niye duyacaksın? Niye duyacaksın LGBT'ye aykırı bir söz? Farklı cinsel yönelimde insanlar, kendini şu ya da bu şekilde hisseden ya da öyle yönelimi olan insanlar, niye bunların aleyhinde söz söylensin ki? Aklı başında biraz vicdanı olan, biraz insanlık unsuru içinde taşıyan insanlar niye onlara bir laf söylesin? Sonra geliyor işte petrol gelirleri, doğalgaz bilmem ne. 200 milyar dolar muhabbeti var şimdi de. Hani Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu dedi ya, yurt dışından ben muazzam bir kaynak buldum getirdim diye. Buldum getirdim dediği gidip Londra'da ya da New York'ta onları böyle bavullara doldurup o paraları getirmedi. Yani CHP'nin genel merkez binasında ya da Sayın Kılıçdaroğlu'nun evinin mutfağında ya da işte bilmem deposunda sakladığı bir yer değil. Bir para değil bu. İktidara geldiğimizde temiz, şaibesiz, şeffaf ve işe yarar kullanılacak fonlar ya da yatırım sözleri aldım anlamında söylüyor. 200 milyar dolar getirdim. <laughs> Ve diyor ki Bay Bay Kemal, 200 milyar doları getirdin de nereye boca ettin? Şimdi ister misiniz Kemal Bey de böyle espri anlamında desin ki bir yerlere boca ettim ama size söylemem. 15 Mayıs sabahı çıkacağım, onların böyle anahtarını çevirip depodan sergileyeceğim falan diye. Olacak şey değil. Ya biraz hani ekonomiyi falan da böyle hani şu kadar fon buldum getirdim lafını da anlayan bir insan böylesine bir laf etmez herhalde. Getirdin nereye koydun parayı? Söylemem. Asla söylemem filan dermiş o da. Efendim İzmir Belediyesi'ne çamur atıyor. İşte İzmir'de belediyenin yaptığı bir yatırım var mı diyor. Ya belediye elini kolunu oynatamıyor İzmir'de. Çünkü buldukları kredilerin önünü açmıyorsunuz, imza atmıyorsunuz, onay vermiyorsunuz. Kendi yağıyla kavruluyor. Belediye yapabildiği kadar yatırımı yapıyor. İstanbul Belediyesi onlardan farklı. Çünkü İstanbul Belediyesi'nin zaten kendi gelirleri de muazzam miktarda olduğu için metro yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Yani Bir sürü yatırımlar yapıyorlar ama hani İzmir üzerinden vuracak, ne yaptınız filan diye. Sayın Erdoğan'ın Denizli mitinginden bir ses vardı galiba arkadaşlar. Onu bir dinleyelim, sonra üzerinde konuşmaya devam edelim.
Ve bunlar varsın, yatsın, kalksın, hala salatalık, domates, patates bunlarla uğraşsınlar. Bizim davamız büyük. Biz soğanı masanın üzerine koyar, yumruğumuzu vurur ve soğanı da öyle yemesini biliriz. Ve bu ülkede ne soğan derdi var, ne patates derdi var, ne salatalık derdi var. Bu ülkede dert olan ne varsa biz onları çözdük zaten.
Hayır, çözmediniz. Hayır, o dediğiniz şeyler hala dert olarak duruyor Recep Bey. Üzgünüm ama bunu size hatırlatmak zorundayım. Bu ülkenin ne soğan derdi var, ne patates derdi var, ne salatalık derdi var cümlesi gerçeğin ifadesi değil. Bu ülkenin soğan derdi de var. Bu ülkenin patates derdi de var ve bu ülkenin maalesef salatalık derdi de var. Çünkü bunları alamayan 84 milyon gibi muazzam bir kitle bunları alabileceği bir geçim standardı istiyor sizden. Bu dert değil mi Recep Bey? Bu dert değil mi? Çarşıya pazara gittiği zaman o poşetleri, o fileleri, o çantaları hiç sorgulamadan ver şundan 2 kilo, ver şundan 3 kilo diye doldurmuş, öyle yaşaya gelmiş bir neslin bir ferdiyim ben. Gittiğim zaman semt pazarına, gittiğim zaman markete, o raflardan ya da pazar tezgahından o söylediğin soğanı, o patatesi, o domatesi, o salatalığı, o patlıcanı, o biberi taneyle almak durumundayım artık. Bakın, işi olan, artı bir emekli maaşı olan ve görece toplumun pek çok kısmına göre güvenceli bir maaşı olan bir şahıs olarak söylüyorum size. Artık ben tane tane almak zorundayım. Benden daha kötü durumda olan, yoksul durumda olan, muhtaç durumda olan, çoluk çocuğu yani kendisine bağımlı büyük nüfusları besleme durumunda olan insanların durumunu düşünmek bile istemiyorum. Siz hangi hakla gerçekleri bu kadar çarpıtıp bu ülkenin soğan, patates, salatalık derdi yok diye gerçeklerin bu kadar dışına çıkıyorsunuz? Aha işte etiketler, bunlar uzaydan gelmedi. Gidin şu üzerindeki markalar yazılı süpermarketlerden soruşturun. Bir gün tebliğli kıyafette bulunun. Ne bileyim, sakal bırakın, bir şey yapın. Farklı bir giysiyle gidin semt pazarına.
Ümraniye'de mi, Kısıklı'da mı, Dudullu'da mı neyse gidersiniz bir semt pazarına, bakın oradaki fiyatlara. Geçen hafta dolmalık biber 40-45 lira arasında satılıyordu. Yahu semt pazarında dolmalık biberin 40-45 liraya satıldığı bir ülkede siz bu ülkenin nasıl pahalılık derdi yok dersiniz? Nasıl gerçeklerden bu kadar uzak durursunuz? Hadi daha açıkça söyleyeyim. Bunu pek çok kişi bu kadar cesaretle söyleyemeyebilir. Bu kadar açık ve bu kadar büyük bir yalanı nasıl söyleyebilirsiniz? İnsanlar başka memlekette mi yaşıyor Recep Bey? Ayıptır, günahtır bu fiyatlar burada dururken nasıl böyle bir derdimiz yok dersiniz? Üstüne üstlük bu ülkede dert olan ne varsa biz onları çözdük diyorsunuz. Bu da yalan. Çünkü o dert olan şeyleri siz yarattınız. İnsan kendi yarattığı şeyi nasıl çözebilir? Üstelik de yaratmakla kalmadınız. Büyütüyorsunuz o dertleri. Bu ülkenin sadece bu derdi değil, bin bir türlü başka derdi de var. Ve en büyük derdi ne biliyor musunuz bu ülkenin Recep Bey? Sizin gibi vatandaşın gözünün içine baka baka gerçekleri çarpıtan siyasetçiler. Bakın diyorsunuz ki dünkü konuşmanızın bir yerinde Gezi olaylarında katliamlar yaptılar diyorsunuz. 6-8 Ekim olaylarında 51 insanımızı bunlar katletti. Gezi olaylarında aynı şekilde katliamlar yaptılar. 6-8 Ekim olayları dedikleri işte o Kobani olayları vesaire. Gezi olaylarında aynı şekilde katliamlar yaptılar. Siz hiç 2013 senesinin tarihini açıp bakmaya zahmet etseydiniz, 2013 senesinde o Gezi olayları dediğiniz ve aslında bu ülkenin topraklarında, bu ülkenin tarihindeki en şanlı, en onurlu halk hareketinin, en onurlu direnişin süresince o direnişi gerçekleştirenlerin hiç kimseyi öldürmediğini, tam tersine o direnişin saflarında 10 gencimizin hayatının bizzat devletin kuvvetleri tarafından alındığını, canının alındığını hatırlamıyor musunuz? Berkin Elvan diye birini hatırlıyor musunuz? Ali İsmail Korkmaz diye birini hatırlıyor musunuz? O çocukları hatırlıyor musunuz? Ölenler onlar. Kim katliam yapmış? Katliamı yapan kim? O günlerde sizin bir demecinizi hatırlıyorum Recep Bey. Onlar benim kahramanlarım diye. Kimden bahsediyordunuz? O milyonlarca insanın üzerine Cobuyla, gazıyla, tazyikli suyuyla neredeyse Allah Allah diye saldıran güvenlik kuvvetlerinden. Sonra dediniz ki onların amirleri FETÖ'cüymüş. Onların amirleri işte FETÖ'cü kadrolardanmış. Hani sahipleniyordunuz, ondan sonra sahiplenmemeye başladınız. O zaman katliamı kim yapmış? O 10 gencin hayatını kim almış? Kim öldürmüş Berkin Elvan'ı kafasına gaz fişeği sıkarak? Kim öldürmüş sopalarla, demir çubuklarla döve döve Ali İsmail Korkmaz'ı? Yahu utanmıyor musunuz hala katliamlar yaptılar demeye? Ölenler sizin suçladığınız kitleden insanlar. Kimi öldürmüşler? Hangi canı almışlar? Gezi direnişine katılanlar. Yahu yapmayın. Bu kadar da yapmayın. Yani bu kadarı da insaf. Sonra devam ediyor. Efendim işte bu TCG Anadolu meselesinde işte TOGG otomobilini hatırlatıyor vesaireyi hatırlatıyor. Bir de işte yaptıkları İHA'lardan, SİHA'lardan dolayı işte kendi damadına yönelik bir takım soruşturmaları filan da düşmanlık olarak nitelendiriyor. Hiç kimsenin Selçuk Bey'e, Selçuk Bayraktar'a yani Cumhurbaşkanı'nın damadına sen niye İHA yapıyorsun, sen niye SİHA yapıyorsun filan diye bir sorgulama yaptığı yok. Türkiye'nin eğer savunma sanayine ya da kendini savunması için silah, araç gerecine ihtiyacı varsa, ki her ülkenin vardır, bunu belli ölçülerde yapar, bunu belli ölçülerde sağlar. Ama orada sorguladığımız şey niye Selçuk Bayraktar bunları yapıyor değil. Selçuk Bayraktar ya da başka işte müsamaha gösterilen ya da kayırılan bir takım iş insanları varsa bu sektörde ya da başka sektörlerde, bunlar niye şeffaf davranmıyor? Niye bunların önü açılıyor da rekabet gerçekten sağlanıyor mu, sağlanmıyor mu? Niye bunu kamuoyuyla açıkça şeffaf biçimde paylaşmıyorsunuz gerçeği? Kamudan destek alıyorlarsa, önleri bir takım teşviklerle açılıyorsa başkalarına aynı olanaklar sağlanıyor mu, sağlanmıyor mu gerçeği? Ha bir yandan da evet TCG Anadolu'yu da, TOGG projesini de, İHA'yı, SİHA'yı da sorgulamak da hakkımız. Bakın şuradan çıkın, iki adım sonra 25-50 metre sonra bu kapıdan çıkın ya da İstanbul'un, Ankara'nın herhangi bir meydanına, herhangi bir ana caddesine gidin. Orada böyle küçük küçük standlar göreceksiniz Recep Bey. Hepsinde hoparlörden kayıtlı bir yayın yapılıyor. Ağlayan, feryat eden anaların babaların sesleri var. SMA'lı çocukların tedavisi için para bulamıyoruz diyorlar. Çünkü her bir ilaç bilmem kaç milyon lira.
Ne olur yavruma yardım edin. Bir tek lira olsun yardım edin de çocuğumun tedavisi gerçekleşsin. Ellerimin avucumun içinde ölüyor o evladım diye feryat eden anaların seslerini duyacaksınız. Duyuyor musunuz? Sizin konvoyunuzdan, sizin otobüsünüzün içinden duyuluyor mu? Çocukların kafalarına kafalarına oyuncakları atmayı biliyorsunuz da o çocukların toplasan birkaç bin çocuğun o ilaç ihtiyacını karşılayacağınıza uçak gemisi, SİHA gemisi, bayraktar, zayraktar bilmem ne yapmak doğru bir tercih midir? Elbette bunu sorgulayacağız. Eğer bir ülkede çocuklar geceleri karınları, mideleri gurulduya gurulduya yatağa giriyorsa, eğer bir ülkede çocuklar 300 bin liralık, 500 bin liralık, sizler için sembolik sayılar bunlar biliyorum. O kadarlık paralara ilaç alamıyor ve ölüme terk ediliyorsa, analar babalar sokaklarda el avuç açıp onurlarını ayaklar altına alıp yalvarıyorsa, evet sorgulayacağız bu ülkede savunma harcamalarını. Evet sorgulayacağız bu ülkede sizin 50 araçlık, 60 araçlık, 70 araçlık konvoylarınızı. Evet sorgulayacağız bunların hepsini. Çünkü bu pahalılığın, bu geçim sıkıntısının, bu fakr-ı zaruretin müsebbibi, yaratıcısı sizler olduğunuz için bu sorgulamayı yapacağız. Seçim meydanına çıkıp da soğanı koyuyoruz da vuruyoruz da kırıyoruz gibi böyle popülist nutuklar atmak bu işin çözümü değil. Memleketin insanı aç açıktayken öncelikleri doğru belirleyemediniz. Doğru belirleyemediğiniz için inşallah bu ülke, bu millet, bu seçmen size 14 Mayıs sabahı bunun hesabını soracak. İnşallah sorar. Sormazsa zaten kendini sorgulaması lazım. Evet, bu sorgulamaları yapacağız ve bu sorgulamaları yapmak hiçbir şekilde vatana ihanet değil. Bu sorgulamaları yapmak hiçbir şekilde bayrağa, milli değerlere filan ihanet değil. Tam tersine bir görev olarak karşımızda duruyor.